Hımbıl, kalbin yine suskun. Söyle bakalım, bu gece seni hangi düşünceler susturdu?
Kalbimde bir his var. Sevdiğim kişi uzak ama yüreğim ona yakın.
O zaman neden bu kadar üzgünsün dostum?
Çünkü bazen insan sevdiklerini hissetse bile onların da seni hissetmesini ister. Ama ya hissetmiyorsa? Ya beni hiç bilmiyorsa?
Biliyor musun Hımbıl, yıldızlar gece parlar ama gündüz görünmezler. Bu onların yok olduğu anlamına mı gelir?
Tabii ki hayır. Güneş ışığında gizleniyorlar.
Aynen öyle. Bazen sevgi de böyledir. Sen onu göremesen de, hissetmesen de o hep vardır. Ama ya yolumuz hiç kesişmezse? Denizler hiç buluşmaz sanırsın ama hepsi aynı okyanusa akar. Kader, zamanı geldiğinde yolları birleştirir dostum.
Yani ben kalbimi temiz tutarsam sevgim yolunu bulur mu?
Kesinlikle. Gerçek sevda mesafelere değil, yüreğe bağlıdır. Ve unutma, sevdanın büyüklüğü, onun ulaşılabilir olmasıyla ölçülmez.
Sen gerçekten bazen bilge biri gibi konuşuyorsun.
Sen de bazen gerçekten bilge biri gibi dinliyorsun.